Merhaba sevgili beşler, hepiniz Uzman Öğretmen kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle bursluluk sınavı çalışmalarımız arkadaşlar hiç hız kesmeden tüm hızıyla devam ediyor. Sizlere bugün birbirinden güzel fen bilimleri deneme soruları hazırladım arkadaşlar. Hepsi bursluluk sınavında çıkmış sorulara çok yakın sorular. Ben soruları çözmeden önce videoyu durdurup kendiniz çözerseniz daha faydalı olacağını düşünüyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzu okumadan önce buradan Mustafa arkadaşınıza tebrikler ve selamlar gönderiyorum. Bundan önce yaptığımız deneme sorularının ilk gösteriminde en fazla soruya ilk doğru cevabı veren arkadaşınızdı. Kendisini tebrik ediyorum. Şimdi sorumuza geçelim. Güneş dünyaya en yakın yıldızdır. Güneş dönme hareketi yapmaz. Güneş katmanlı bir yapıya sahiptir. Güneşin yapısında en çok oksijen gazı bulunur. Güneş ile ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır demiş arkadaşlar. A. Yalnız iki, B. iki ve üç, C. bir ve üç, D. iki ve dört. Arkadaşlar bakın, Güneş dünyaya en yakın yıldız mıdır? Evet, en yakın yıldızdır. Hatta kendisinden büyük yıldızlar olmasına rağmen dünyadan en büyük yıldızmış gibi görünür. Bu bu sebeptendir arkadaşlar. En yakın olduğu için büyük görünür. iki. Güneş dönme hareketi yapmaz. Güneş dönme hareketi yapar arkadaşlar. Kendi ekseni etrafında döner. Yani bu yanlış bir bilgidir. Güneş katmanlı bir yapıya sahiptir. Evet arkadaşlar, hatırlayalım. Hatta çırt diye de onu kodlamıştık. Çekirdek, ışık küre, renk küre ve taç küre olmak üzere dört katmandan oluşuyordu. Yani katmanlı bir yapıya sahiptir. Bu da doğrudur. dört. Güneşin yapısında en çok oksijen gazı bulunur. Arkadaşlar bu yanlış bir bilgidir. Güneşin yapısında en çok oksijen gazı bulunmaz. Yani yanlış olanlar hangileri arkadaşlar? iki ve dört. Yani doğru seçeneğimiz D seçeneği olacak. Evet, ikinci sorumuzda ayın evreleriyle ilgili bir soru var arkadaşlar. Yukarıda verilen ayın evresiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Ayın son dördün evresidir. B. Bu evreden bir hafta önce ay şişkin ay evresindedir. C. Bu evreden bir hafta sonra dolunay evresi görülür. Ay bu evrede dünya ile güneş arasındadır şeklinde seçeneklerimiz var. Arkadaşlar ayın evrelerini şöyle bir hatırlayalım. Bakın, eğer güneş burada olursa ve güneşle dünyanın arasında, dünya da şurada diyelim, burası da dünya. Güneşle dünyanın arasında ay buradaysa ay tamamen karanlık, yani yeni ay evresinde oluyor arkadaşlar. Ve yeni aydan saat yönünün tersinde ilerliyorum. Bakın saat yönünün tersinde. Eğer saat yönünde ilerleseydim bu tarafa doğru ilerleyecektim. Saat yönünün tersinde ilerliyorum. Bir hafta sonrasında arkadaşlar şurada ay yarım daire şeklinde arkadaşlar şu şekilde D şeklini alıyor ve biz buna ne diyoruz? İlk dördün diyoruz arkadaşlar. İlk dördünden bir hafta sonra şurada ay tamamen aydınlık ve dolunay oluyor. Dolunaydan bir hafta sonra şurada da arkadaşlar ters D şeklinde, yani şu şekilde görünecek şekilde son dördün oluyor. Ve son dördünden bir hafta sonra da arkadaşlar tekrar yeni aya geliyor ve bir ay böylece tamamlanmış oluyor. Şu da dolunay evresi dedik. Şimdi arkadaşlar seçeneklerimize bakalım. Bu ayın son dördün evresi midir? Hayır arkadaşlar, değildir, değil mi? İlk dördün evresidir. O zaman A seçeneği yanlıştır. B. Bu evreden bir hafta önce ay şişkin ay evresindedir. Hayır arkadaşlar, bakın ilk dördünden bir hafta önce hangi evrede? Yeni ay evresinde. Yani bu da yanlış bir bilgidir. Şişkin ay nerede arkadaşlar? Şişkin ay ara bir evredir arkadaşlar. Yani B seçeneğimiz de yanlıştır. C. Bu evreden bir hafta sonra dolunay evresi görülür. Evet, bakıyorum ilk dördünden bir hafta sonra dolunay evresi görülmüş mü? Evet, doğru bir bilgi arkadaşlar. Ay bu evrede dünya ile güneş arasındadır. Hayır, ay dünya ile güneş arasındayken tamamen karanlık olan yeni ay evresindeydi arkadaşlar. Bu da yanlış bir bilgidir. Doğru olan hangisidir? C seçeneğidir. Ayın evrelerini de şöyle kısaca bir tekrar etmiş olduk. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. üç. Bitkiler diğer canlı türlerinden kendi besinlerini kendileri üretebilme yetenekleriyle ayrılan canlılardır. Bitkilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde bir sorumuz var. A. Bitkinin üreme organını bulunduran kısım çiçektir. B. Kök bitkinin besin üretmesini sağlar. C. Çiçek yaprak ve meyveleri gövde taşır. D. Yaprak gaz alışverişinde görevlidir. Arkadaşlar A seçeneğimiz doğrudur. Neden? Bitkinin üreme organı neresidir? Çiçektir tabii ki. B seçeneğinde demiş ki kök bitkinin besin üretmesini sağlar arkadaşlar. Kök bitkinin besin üretmesini sağlamaz. Bitkinin besin üretmesini sağlayan yeri arkadaşlar yapraklardır. Kök bitkinin topraktan gerekli mineralleri ve suyu almasını sağlar arkadaşlar. C. Çiçek yaprak ve meyveleri gövde taşır. Bu da doğrudur. Yaprak gaz alışverişinde görevlidir. Evet, bu da doğrudur. Yaprak karbondioksit gazını alır ve bize oksijen verir değil mi? Bitkiler bunun için bizim için çok önemliydi. Evet arkadaşlar, doğru olan seçeneğimiz yani yanlış olan B seçeneği olacak. dört. Sorumuzda arkadaşlar bazı özellikler verilmiş. Demiş ki yukarıdaki özelliklerden kaç tanesi tüm mantar türleri için ortaktır? Bakalım hangileri ortakmış. Dışarıdan hazır beslenirler, toprağa bağlı yaşarlar, besin olarak kullanılırlar, canlılarda hastalığa yol açarlar. Arkadaşlar dışarıdan hazır beslenirler mantarlar için, tüm mantarlar için geçerli midir? Evet, geçerlidir. Hatta bu yönleri ile hayvanlara benziyorlardı değil mi? Toprağa bağlı yaşarlar. Arkadaşlar mantarların toprağa bağlı yaşayanları vardır ama hepsi toprağa bağlı yaşamazlar. O yüzden hepsi için geçerli değil. Besin olarak kullanılırlar. Arkadaşlar bazı mantarlar, hatırlarsınız küf mantarları da vardı. Bunlar besin olarak kullanılmaz değil mi? Hepsi için geçerli değil yani. Canlılarda hastalığa yol açarlar. Evet, hastalığa yol açan türleri vardır mantarların ama arkadaşlar hepsi için geçerli bir özellik değildir. Yani tüm mantar türleri için ortak olan bir tane özellik vardır. O da dışarıdan hazır beslenirler. Doğru seçeneğimiz A seçeneği olacak. Evet, beşinci sorumuzda üç tane dinamometre görüyoruz arkadaşlar.
Yandaki özdeş dinamometrelere P, R ve S cisimleri şekildeki gibi asılmıştır. Dinamometreleri görüyorsunuz ve asılan P, R, S cisimlerini de görüyorsunuz. Buna göre P, R ve S cisimlerinin uyguladıkları kuvvetler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar bakın, bunlar özdeş dinamometrelermiş. Yani burada her çıkan birim arkadaşlar burada on Newtonsa burada da on Newton, burada da on Newton'dur. Yani burada arkadaşlar on Newton, on Newton daha yirmi Newton'muş. Burası üç tane on Newton, otuz Newton'muş. Yani arkadaşlar eğer P on Newton'sa P artı R bakın yirmi Newton'muş değil mi? E P on Newton'sa R'ye ne kaldı o zaman? R de on Newton oldu değil mi? O zaman P ile R'nin uyguladığı kuvvetler birbirine eşit mi? Evet, eşit. Şuradan S'yi de bulalım. Buradaki toplam kuvvet otuz Newton'du arkadaşlar. Çünkü her birini on Newton kabul etmiştik. E, R on Newton'sa S'ye kaç kaldı o zaman? Tabii ki yirmi Newton kaldı değil mi? O zaman arkadaşlar şimdi ben bunları sıralıyorum. P ile R eşit. P ile R S'den küçük veya S ikisinden büyük olacak şekilde olacak. P, R, S eşit demiş A seçeneğinde. Hayır, olamaz. B seçeneğime bakıyorum. P ile R eşit ama ikisi S'den büyük demiş. Bu da yanlıştır. Çünkü S onlardan büyük. S büyüktür P, P de büyüktür R demiş. Bu da yanlış arkadaşlar. D seçeneğime bakıyorum. S büyüktür, P eşittir R demiş. Evet, doğrudur. Doğru seçeneğim D seçeneği olacak. Evet, altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. K cismi bir, iki ve üç nolu yüzeylerden aynı yükseklikten bırakılıyor. Bakın üçünde de aynı K cismi ve aynı yükseklikten bırakıldığı bir, iki ve üç numaralı yüzeyler var. K cisminin yüzeylerde aldığı yollar bir büyüktür üç, üç de büyüktür iki olduğuna göre bu yüzeylerin yapıldığı maddeler aşağıdakilerden hangisi olabilir? A, B, C, D seçeneklerimiz arkadaşlar. Mermer, tahta ve cam da yüzeylerimiz. Şimdi bakalım arkadaşlar. En fazla yolu birde aldığına göre o zaman burada sürtünme az diyebilir miyiz arkadaşlar? Evet, değil mi? Sürtünme azsa daha fazla yol gidebilir. Burada hızlanıyor ya. Hızlandığında sürtünme daha fazla olursa arkadaşlar yol daha az alacaktır. Ama sürtünme daha az olduğu için daha fazla yol almıştır bir de. En az yolu hangisinde almış arkadaşlar? iki numarada. O zaman demek ki burada da nedir? Sürtünme fazladır. Peki arkadaşlar, sürtünmenin az olduğu yüzey nasıl bir yüzeydir? Tabii ki daha kaygan bir yüzeydir değil mi? Peki sürtünmenin fazla olduğu yüzey nasıl bir yüzeydir? Daha pürüzlü bir yüzeydir. Şimdi o zaman seçeneklerimize bakalım arkadaşlar. En pürüzlüsü hangisi? iki numara hangisi olabilir? Tahta olabilir. iki numaranın tahta olduğu A ve D seçeneklerim var. Sürtünmenin en az olduğu yani kaygan olan yüzeyde hangisidir arkadaşlar? Cam mıdır, mermer midir? Camda tabii ki arkadaşlar daha kaygandır ve daha pürüzsüzdür. O yüzden sürtünme daha az olacaktır. O yüzden bir numarada cam olacak. Cam, tahta, mermer doğru seçeneğimiz D seçeneği olacak. Yedinci sorumuza devam edelim. Yukarıda verilen olayların hangisi ya da hangileri gerçekleşirken maddeler ortamdan ısı alır diye sormuş. Olaylarımız bir yağmurun yağması, iki yağan karın erimesi, üç çamaşırın kuruması, dört suyun kaynaması. Arkadaşlar yağmurun yağması buluttaki su buharının suya dönüşmesi değil midir? Evet öyledir değil mi? O zaman buradaki olayımız nedir? Yoğunlaşmadır. iki yağan karın erimesi diyor. Burada zaten adı üzerinde arkadaşlar karın katı halden sıvı hale geçmesi yani erime olayıdır. Çamaşırın kuruması arkadaşlar çamaşırdaki suların su buharı haline dönmesi yani buharlaşma olayı vardır. Suyun kaynaması da arkadaşlar burada da kaynama olayı vardır. Peki bunlardan hangisinde madde ısı alır? Maddeleri hatırlayalım arkadaşlar. Katı, sıvı, gaz halleri arasında değişiklik oluyordu. Katı halden sıvı hale geçiyordu, sıvı halden gaz hale geçiyordu ve katı halden gaz haline geçiyordu. Veya gaz halinden sıvı haline geçebiliyordu, sıvı halden katı hale geçebiliyordu veya gaz halden katı hale geçebiliyordu. Arkadaşlar bu tarafa doğru giderken madde ne yapıyordu hep? Isı alıyordu. Bu tarafa doğru gelirken de ne yapıyordu? Isı veriyordu. Bakın yoğunlaşmada gazdan sıvıya dönüş var mı? Evet var. O zaman ne yapıyor? Isıyı verir değil mi? Erimeye bakıyorum arkadaşlar. Katıdan sıvıya dönüşüyor. O zaman ne yapıyor bu tarafa doğru giderken? Alıyor. Buharlaşmaya bakıyorum. Sıvıdan gaz hale geçmedir. Yani ısıyı ne yapar? Alır arkadaşlar. Kaynama olayında da zaten ısı alır arkadaşlar. Isı almazsa kaynayamaz değil mi? Şimdi bakıyorum hangileri ısı alıyormuş? iki, üç ve dört. Doğru seçeneğimiz hangisi olacak? D seçeneği olacak. sekiz. Yukarıda verilen kaplarda sırasıyla on gram, yirmi gram ve otuz gram kütleli sular bulunmaktadır. Arkadaşlar suları görüyorsunuz. Birincisinde yirmi beş santigrat derece on gram, ikincisinde on santigrat derece yirmi gram ve üçüncüsünde seksen santigrat derece otuz gram su bulunmaktadır diyor. Kaplardaki suların kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? A üç büyüktür iki, iki de büyüktür bir, B iki büyüktür bir, bir de büyüktür üç, C bir, iki, üç, üçü de eşittir demiş. D bir eşittir iki, onlar da büyüktür üçten demiş. Arkadaşlar kaynama noktası maddenin cinsine bağlı olarak değişir. Yani burada üçü de su olduğu için bunların üçünün de kaynama noktası birbirine eşittir. Yani doğru seçeneğimiz C seçeneği olacak. Yani arkadaşlar buradaki sıcaklıklar veya buradaki miktarlar maddenin kaynama noktasını değiştirmez arkadaşlar. Maddenin cinsine bağlı olarak değişir kaynama noktası. Maddenin ayırt edici bir özelliğidir. Ama üçü de suysa bunun üçünün de kaynama noktası Aynıdır. Yani doğru seçeneğimiz C seçeneği olacak. dokuz. Özge şişkin balonu sıcak su bulunan kaba koyduğunda balonun daha fazla şiştiğini gözlemliyor. Bu olayla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde bir sorumuz var arkadaşlar. Sıcaklığın etkisiyle balonun içindeki hava genleşir. Balondan suya ısı geçer. Balonun içinde farklı bir gaz olsaydı genleşme olmazdı. Arkadaşlar Özge şişkin balonun daha fazla şiştiğini görüyor. Yani bu ne demek? İçindeki hava genleşiyor. Yani bir doğru arkadaşlar. Sıcaklığın etkisiyle balonun içindeki hava genleşir. İki, balondan suya ısı geçer. Arkadaşlar sudan balona ısı geçmiş ki balonun içindeki hava genleşmiş. E o zaman ısı geçer diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz değil mi? Tam tersi bir ısı vardır. Sudan balona ısı geçer. üç. Balonun içinde farklı bir gaz olsaydı genleşme olmazdı. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Farklı bir gaz olsaydı da genleşme olurdu ama belki genleşme miktarı değişebilirdi. Yani her madde ısındığı zaman genleşir, büyür. Ama bazıları daha az büyür, bazıları daha fazla büyür. Yani genleşme miktarı değişebilir ama genleşme olmazdı diye bir şey olamaz. Yani ifadelerinden hangileri doğrudur? Yalnız bir doğru seçeneğimiz A seçeneği olacak. on ve son sorumuz arkadaşlar. Şekildeki K ışınının yansıması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Gelme açısı yetmiş derecedir. B. K açısının yüzey ile yaptığı açı yirmi derecedir. C. Yansıyan ışının normal ile yaptığı açı yetmiş derecedir. D. Yansıma açısı gelme açısına eşit ve yirmi derecedir. Arkadaşlar bakın, buradan bir K ışını gelmiş ve K ışınının yüzeyle yaptığı açı yetmiş derece. O zaman K ışınının normal ile yaptığı açı şurası kaç derecedir? yirmi derecedir. Neden? Çünkü normal yüzeye dik olarak iner. Dik olduğu zaman da doksan derecedir. E doksan derece olacağına göre o zaman buraya yirmi derece kalıyor. Bu nedir arkadaşlar? K ışını, yani gelen ışınla normal arasında kalan açı gelme açısıdır. K ışını gelmiş ve arkadaşlar buradan da ne yapıyor? Yansıyor. Yansıyan ışınla normal arasında kalan bu açıda nedir arkadaşlar? Yansıma açısıdır ve gelme açısına eşittir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Gelme açısı yetmiş derecedir demiş. Gelme açısı yetmiş derece midir arkadaşlar? Hayır, yirmi derecedir. K ışınının yüzey ile yaptığı açı yirmi derecedir demiş. K ışınının yüzey ile yaptığı açı şurasıdır arkadaşlar. yetmiş derecedir. Bu da yanlıştır. Yansıyan ışının normal ile yaptığı açı, yani yansıma açısı olan açıdan bahsediyor arkadaşlar burada. yetmiş derecedir demiş. Hayır, bu da yanlış çünkü yansıma açısı gelme açısına eşit olduğu için yirmi derecedir arkadaşlar. D seçeneğinde demiş ki yansıma açısı gelme açısına eşit ve yirmi derecedir. Bu doğrudur arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz D seçeneği olacak.
Evet arkadaşlar, sorularımız burada şimdilik sona erdi ama bursluluk çalışmalarımız tüm hızıyla devam edecek. Yeter ki siz videoları bol bol izleyin ve bol bol like atın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.